Yolun açık olsun. Geceleri yüzün düşer yüzüme. Uykular girmezdi sensiz gözüme. Ben dönerim inan sensiz özüme. Yolun, yolun açık olsun, git güle güle. Çorak toprağına can suyu oldum. Soğuklarda kaldım, açmadan soğudum. Hüznünle ağladım, derdinle doldum. Yolun, yolun açık olsun, git güle güle. Neyleyim sensiz gelen seheri? Vefasızın kalpte olur mu yeri? Giden, giden yıllarımı verirsen geri. Yolun, yolun açık olsun, git güle güle. Duygularım tutsak, unuttum düşü. Akan gözyaşlarım hep onun işi. Bir gün, bir gün incitip de çatmadım kaşı. Yolun, yolun açık olsun, git güle güle. Kolayı seçtin, bırakıp gittin. Bunca hatırayı gömdün, terk ettin. Sen benim için tükendin, bittin. Yolun, yolun açık olsun, git güle güle, git güle güle.